Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Çok sevgili öğrencilerim, değerli izleyicilerim, hepinize merhabalar. Hepinizi en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Herkes için Arapça programında yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah ders kitabınızın yüzüncü sayfasında yer alan ikinci alıştırma ve devam üzerinde duracağız. Şimdi ders kitaplarımızın ilgili sayfasını açalım efendim. Sayfa başında Et-tedribu thani ikra thumma da alamet hata bi canibil cümletil muhtelifeti fi kulli mecmu'a talimatını görüyoruz. Ne söyleniyor burada anlamaya çalışalım. Her bir grupta farklı olan cümlenin yanına çarpı işareti koy. Oku ve sonra her bir grupta yer alan farklı cümlenin yanına çarpı işareti koy anlamında bir talimat var burada. Evet, bu sayfada e, bir önceki alıştırmaya benzer tarzda e, bir alıştırma bu da. Şimdi e, sırasıyla birinci grupta verilen üç cümleye bakalım. Enamu ba'des salah, enamu ba'des salah, la enamu ba'des salah. Evet, ne yapıyoruz? Hemen şuraya birinci maddede cim seçeneğine işaret koyuyoruz. Her iki madde elif ve ba maddelerinde, seçeneklerinde namazdan sonra uyurum. Cim seçeneğinde ise namazdan sonra uyumam anlamında bir cümle var. Cim seçeneğini işaretliyoruz farklı bir cümle olduğu için. İkinci maddeye geçelim. Ağsilul melabise, ağsilul melabise, seağsilul melabise. Bu üç cümleden e, cim seçeneğinde verilen cümlenin farklı olduğu herkesçe malum. Peki cim seçeneğinde yer alan cümlenin elif ve ba seçeneklerinde yer alan cümleden farkı ne? Bu cümlelerden farkı ne? Ee, elif ve ba seçeneklerindeki cümlede elbise, elbiseleri yıkı, yıkıyorum anlamı var. Ee, çamaşırları yıkıyorum anlamı var. Ee, Seagsilul melabise ise e, elbiseleri yıkayacağım anlamında bir cümle. Öyleyse seagsilu yıkayacağım anlamında gelecek zaman e, ifade ediyor. Agsilu el melabise elbiseleri e, yıkıyorum ya da yıkarım şeklinde geniş zaman ya da şimdiki zaman anlamında tercüme edilebilecek e, bir e, mahiyette. E, cim maddesine işaret koyduk. Geçiyoruz üçe. Ezhebu saate sadisete, ezhebu saate sabiate, ezhebu saate sadisete. Ortada yer alan ezhebu saate sabiate cümlesinin farklı olduğu herkesçe malum. O zaman ne yapıyoruz? Üçüncü maddede ba e, seçeneğine işaret koyuyoruz.
E, iki cümlede saat altıda giderim anlamı varken e, B seçeneğindeki cümlede e, saat yedide giderim anlamı var. Dördüncü e, gruba geçelim. Meta tezhebu ilel beyt. B seçeneğinde de aynı cümle var. Cim seçeneğinde meta tezhebu ilel medrase. Evet, okula ne zaman gidiyorsun, gidersin. Peki elif ve ba seçeneklerinde eve ne zaman gidiyorsun, gidersin anlamında bir cümle varken e, cim maddesinde okula ne zaman gidiyorsun, e, gidersin anlamında bir cümle yer alıyor. O zaman dördüncü e, grupta da e, ne yapıyoruz? E, cim maddesini, e, cim seçeneğini işaretliyoruz. Peki o zaman e, bu alıştırmada, yani alıştırma ikide doğru cevaplar nelermiş? Hallü tedrib başlığı altında onu paylaşıyorum ekranınızda. E, birinci grupta cim, ikinci grupta yine cim, üçüncü grupta ba, dördüncü grupta yine cim maddeleri işaretlenmiş olmalıymış. Peki şimdi efendim karşı sayfaya geçiyoruz. Sayfa yüz bir. Ee, sayfanın başına bakalım. El vahdetur rabi'a, el hayatul yevmiyye, ed-dersul hamisu ve thelâthûn. Dördüncü ünite otuz beşinci ders. Evet. Dördüncü ünite otuz beşinci ders. Et-tedribu thâlithu. Üçüncü alıştırma. Sıl beynel cümleti ve suretil münasibe. Cümle ile uygun resim arasında eşleştirme yap anlamında bir talimat var burada. Peki bakalım. Şimdi yukarıdan aşağıya toplam beş cümle verilmiş sağ sütunda. Sol sütunda da yukarıdan aşağıya elif, ba, cim, dal ve ha seçenekleriyle bir takım fotoğraflar verilmiş. Şimdi cümlelerle fotoğrafları eşleştiriyoruz. Yezhebu ilel beyti bil hafile. Eve otobüsle gider anlamındaki bu cümleyi ne yapıyoruz? Ee, elif seçeneğinde yer alan fotoğrafla eşleştiriyoruz. Yezhebu ilel beyti bil hafile. O zaman birin, e, birinci maddenin eşleştirileceği seçenek elif seçeneği. E, İkinci cümleye geçiyorum. Yakra'ul Kur'ane fi gurfetin nevm. Ne diyor? Yatak odasında Kur'an okuyor. Peki şurada bir şahsın Kur'an okuduğunu görüyoruz. Öyleyse iki ile cimi eşleştiriyoruz. Üçe geçelim. Yezhebu ilel medreseti saate thâminete. Ne diyor? Okula saat sekizde gider. Dal maddesinde verilen fotoğrafta e, saatin sekizi gösterdiğini görüyoruz. Öyleyse e, üç ile dali eşleştiriyoruz. Dörde geçelim. Yagsilul melabise fil hammami. E, ne diyor? Banyoda çamaşırları, elbiseleri yıkıyor. Peki o zaman dört ile e, ba maddesindeki fotoğrafı eşleştirelim. E, beşinci cümle teknusu gurfeten nevmi yevmel utle.
Tatil gününde yatak odasını süpürüyor. Peki bu cümleyle de bunun paralelinde yer alan şu H maddesini eşleştirmiş oluyoruz. E, gayet kolay, basit bir alıştırma. Bunun hemen sonrasında e, yer alan dördüncü alışmaya da geçeceğiz. Fakat ekranınıza ben bu alışmanın çözümlerini yansıtıyorum. Hallut Tedrib başlığı altında bir elif, iki cim, üç dal, dört ba ve beş h şeklinde e, efendim bu alışmanın çözümlerini sizinle paylaşmış oluyorum. Şimdi dördüncü alışmaya bakalım. Et-tedribur rabi' Sıl beyne suali vel cevabi. E, dördüncü alıştırma da yine üçüncü alışmadaki e, tarzda cevaplanması gereken bir alıştırma. Uygulanması gereken bir alıştırma. Peki sağ sütunda cümleler var. E, soru cümleleri. Sol sütunda da efendim bunların cevapları var. Meta testeykizu. Ne zaman uyanıyorsun? Uyanırsın. Peki o zaman hemen gözüm e, cim maddesinde bulunan cümleye ilişiyor. E, Esteykizu indel fecri. Meta testeykizu sorusunun cevabı bu olabilir. Esteykizu indel fecri. Evet, e, fecir vakti, sabah vakti uyanıyorum. Eyne tusalli el cumuate. İkinci cümleye geçiyorum. Cuma'yı nerede kılıyorsun? Evet, cevabı ne olacak? Elif maddesinde yer alan cümle olacak. Usalli el cumuate fil mescidil kebiri. Cuma'yı büyük camide kılıyorum. Üçüncü madde. Eyne tusalli el fecra. Bu sorunun cevabı ne olmalı? Bu sorunun cevabı da ba maddesinde yer alan cümle olmalı. Usallil fecra fil mescidi. Evet. Eyne tusalli el fecra. Sabahı nerede kılıyorsun? Sabah namazını. Usalli el fecra fil mescidi. Sabah namazını camide kılıyorum. Dördüncü cümle. Hel tenamu ba'des salati. Namazdan sonra uyuyor musun? Ee, evet, hemen devamında paralelinde yer alan cümleye bakalım. Ee, dal maddesinde. La, la enamu ba'des salati. Hayır, namazdan sonra uyumuyorum. Namazdan sonra uyumam anlamında bir cümle. Peki e, dördüncü alışmanın e, üzerinde durduk, uyguladık. Bunun çözümlerini şimdi ekranınıza getiriyorum. E, birinci cümlenin cevabının bulunduğu seçenek cim seçeneği. İkinci cümlenin cevabının bulunduğu seçenek elif seçeneği. üç ba ve dört dal şeklinde çözümünü bu şekilde sizinle paylaşmış olalım. Efendim e, arka sayfaya geçiyoruz. Sayfa yüz ikideyiz. Et-tedribul hamis. İkra'il fikrate thumme ecib. Paragrafı oku sonra cevapla anlamında bir talimat görüyoruz burada. Peki o zaman burada bir metin var. E, bu metni oku demiş ama e, doğrusu bu metnin bir ses dosyası da var elimizde. Öyleyse e, ben ses dosyasını size takdim edeyim. Bir taraftan dinlerken e, öte yandan da gözünüzle takipte kalın. Ve sonrasında şu aşağıda yer alan sağ sütunda sırasıyla bir, iki, üç, sol sütunda dört, beş, altı numaralı e, parçaya ilişkin parçayla e, alakalı soruları cevaplamaya çalışalım. Şimdi ilgili ses dosyasını dikkatlerinize arz ediyorum efendim.
الوحدة الرابعة.
الحياة اليومية.
الدرس الخامس والثلاثون.
التدريب الخامس.
اقرأ الفقرة ثم أجب.
أسرة أحمد لا تنام يوم العطلة. طه يكنس غرفة الجلوس، وفاطمة تكنس غرفة النوم، وأحمد يغسل الملابس، ولطيفة تكوي الملابس، والجدة تغسل الأطباق، والجد يقرأ القرآن.
Evet sevgili öğrencilerim, değerli izleyicilerim, ilgili e, parçaya ait ses dosyasını dinlediniz. E, okuduğunu anlama faaliyetiyle e, dinlediğini, duyduğunu anlama faaliyeti burada birleştirilmiş. E, yani metin e, kitabınızda takdim edilmiş ve beraberinde bu metne ait, e, bu paragrafa ait bir ses dosyası da e, dikkatlerinize sunulmuş. Peki o zaman e, şimdi bu dinlediğimizi şuradan tek tek cümle cümle okuyalım ve anlamaya çalışalım ve daha sonra parçayla ilgili sorular cevaplayalım. Usratu Ahmed la tenamu ba'de salati yevmel utle. Ben ses dosyasında şuradaki ba'de salati ifadesini duymadım. Ee, sizinle birlikte ben de kulaklığım vasıtasıyla e, dinliyorum burada yer alan e, efendim diyalogları. Burada ba'de salati ifadesi dikkatimi çekmedi. Belki de seslendirildi, ben dikkatime kaçtı, bilmiyorum. Çok da önemli değil. Usratu Ahmed'e la tenamu ba'de salati yevmel utle. Ne demek? Ahmet'in ailesi tatil günü namazdan sonra uyumaz. Ahmet'in ailesi tatil günü namazdan sonra uyumuyor. Veya namazdan sonra ifadesi yoksa onu dışarıda tutacaksak Ahmet'in ailesi tatil günü uyumuyor. Peki Ba'de salat ifadesinin yer alması daha makul diye düşünüyorum ben. E, Zaman tahdidinde, sınırlamasında bulunmak e, açısından ba'de salat ifadesi bulunmalı. Peki Taha yeknusu gurfetel culus. Bu cümleyi rahatlıkla anlıyorsunuz artık. Taha ne yapıyormuş? Taha e, oturma odasını süpürüyor. Ve Fatımetu teknusu gurfeten nevm. Fatıma ise yatak odasını süpürüyor. Ve Ahmedu yagsilul melabise. Ahmet e, elbiseleri, çamaşırları yıkıyor. Ve Latifetu tekvil melabise. Fatıma ise elbiseleri ütülüyor. E, bunları geniş zaman anlamında tercüme etmek de mümkün. E, Taha oturma odasını süpürür. Fatıma yatak odasını süpürür. Ahmet elbiseleri yıkar, Latife ise elbiseleri ütüler şeklinde de tercüme edebiliriz. Vel ceddetu tagsilul atbaqa. Evet. Büyük anne ne yapıyormuş? Ee, Nine ne yapıyormuş? Vel ceddetu tagsilul atbaka. E, nine ise tabakları e, yıkıyor. Tabakları yıkar. Vel ceddu yakra'ul Kur'ane. E, dede ise Kur'an okuyor veya Kur'an okur anlamında bir cümle. Peki şimdi burada yer alan e, soruları cevaplamaya gelelim. E, bu soruların cevaplarını e, ama kitabınızın üzerinde ama defterinizde mutlaka yazılı olarak e, bulundurun diye e, bir talepte bulunacağım. Yani bu soruların cevaplarını ben şimdi buradan cümleyi okuyacağım, cevabını da vereceğim. Siz de duyacaksınız. Ondan sonra hadi bakalım Allah'a ısmarladık. Öyle bir şey olmaz. Yani öyle bir çalışma olmaz. Ee, eğer herkes için Arapça programını takip ederek Arapça öğrenmek arzusundaysanız, o amaçla bu ekranın karşısındaysanız, e, o halde e, bendeniz hocanızın talimatlarına uymak durumundasınız. Yani bunlar yazılı olarak cevaplanmadığı takdirde inanın kalıcı olmaz. Peki o zaman hemen ne yapacağız? Kalemlerimizi elimize alıp program bittikten sonra, ben size veda ettikten sonra defterlerinizi açıp efendim burada yer alan parçaya göre bu sorudan cevaplarını yazılı olarak defterlerinize kaydedeceksiniz. Mâzâ tef'alul ceddetu? Nine ne yapıyor? E, parça açık zaten gözümüzün önünde. Hemen şurada mouse'umla işaret ettiğim kısımda ninenin, büyükannenin tabakları yıkadığı, bulaşıkları yıkadığı belli. O zaman ne yapacağız? El ceddetu tagsilul atbaka cümlesini birinci sorunun cevabı olarak defterimize kaydedeceğiz. İkinci soruya geçiyorum. Mâzâ yef'alu Ahmet? Ahmet ne yapıyor? Evet, Ahmet'in ne yaptığını hemen parçadan bulalım mı? Evet, mouse'umla işaret ettiğim kısımda Ahmet'in ne yaptığı kayıtlı. Ve Ahmedu yagsilul melabise. O zaman ikinci sorunun cevabı bu. Ahmedu yagsilul melabise. Peki soru üç. Mâzâ tef'alu Fatıma? Fatma ne yapıyor? Mouse'umla şu an işaret ediyorum Fatma'nın yaptığı işi e, bize anlatan cümleyi. Ve Fatımetu teknusu gurfeten nevm. Üçüncü sorunun cevabı bu olmalı. Fatıma yatak odasını süpürüyor. Dördüncü cümleye geçiyorum sevgili öğrencilerim. Mâzâ tef'alu Latife? Latife ne yapıyor? Bakalım Latife'nin ne yaptığını. Evet, Latifetu tekvi el melabise. Latife tekvil melabis cümlesi dördüncü sorunun cevabı. Ve mâzâ yef'alu Taha? Taha ne yapıyor? Taha yeknusu gurfetel culus. Hemen ne yapıyoruz? Bu cümleyi şu an üzerinde mouse'umu gezdirdiğim, dolaştırdığım cümleyi alıyoruz. Ve şurada beşinci sorunun cevabı olarak ister kitabınızın bu şu an mouse'u gezdirdiğim kısmına, isterseniz defterinize, ki benim tercihim defterlerinize yazmanızdır.
Bir başlık atarsınız. E, birinci kitap e, efendim birinci cilt sayfa yüz iki alıştırma beşin çözümü dersiniz. E, ve bu şekilde defterinizde kayıtlı bulunur. Peki altıncı ve son soru. Mâzâ yef'alul ced? Dede ne yapıyor? Bakalım dedenin ne yaptığına. Zaten bakmadan bile e, zihninizde, hafızanızda kalmıştır diye düşünüyorum ben. El ceddu yakra'ul Kur'ane. Dede Kur'an okuyor. Peki e, bu alıştırmanın cevaplarını şu an hemen hızlıca ekranınıza e, taşıyorum. E, Hallu tedrib başlığı altında El ceddetu tagsilul atbak, Ahmedu yagsilul melabis, Fatıma teknisu gurfeten nevm, Latife tekvil melabis, Taha yeknisu gurfetel culus ve el ceddu yakra'ul Kur'an şeklinde e, bu alıştırmanın sorularının cevapları ekranınızda sizinle paylaşılmış oldu. Peki efendim aynı sayfada yine aynı tarzda, aynı mahiyette bir başka e, alıştırma karşımızda. Et-Tedribu Sadis, altıncı alıştırma. İkra'il fikrete thumme ecib. Paragrafı oku sonra cevapla. Peki yine bir ses dosyası var elimizde bu paragrafa ait. Şimdi gözümüzle e, cümleleri takip ederken öte yandan da dinlemede kalalım ve sonrasında e, parçayla ilgili yöneltilen altı soruyu cevaplamaya çalışalım. Şimdi ses dosyasını dinliyoruz birlikte.
التدريب السادس.
اقرأ الفقرة ثم أجب.
يستيقظ طاهر عند الفجر ويتوضأ في البيت ويذهب إلى المسجد. يصلي طاهر الفجر في المسجد. طاهر يقرأ القرآن ولا ينام بعد الصلاة.
Evet sevgili öğrencilerim.
انتهت الوحدة.
Evet, e, şimdi bir ses dosyasında bir şey duyduk. Ne duyduk? İntehetil vahde. Ünite bitti. Yani artık bu şu anlama geliyor. E, ders kitabınızda bu sayfadan e, sonra e, diğer ünitenin yani beşinci ünitenin başlayacağı kısma kadar herhangi bir e, dinleme anlama aktivitesi yapmayacağız. İntehetil vahde, ünite bitti anlamında anlamamız gereken bir cümle. Peki şimdi burada yer alan e, paragrafı okuyalım ve anlamaya çalışalım. Yestaykizu tahirun indel fecri. Peki okuduğum cümleyi bir de siz tekrar edin bakalım bulunduğunuz e, ortamda. Neymiş? Yestaykizu tahirun indel fecri. Peki benden sonra yine tekrar ediyorsunuz. Ve yetevadda'u fil beyt. Ve yezhebu ilel mescidi. Yusalli tahirun el fecra fil mescidi.
Tahirun yakra'ul Kur'ane ve la yenamu ba'des salati. Evet, böylece bir okuma aktivitesi de yapmış olduk. Şimdi bakalım, anlamaya çalışalım okuduğumuzu ve dinlediğimizi. Yestaykizu Tahirun indel fecri. Evet, Tahir sabahleyin uyanır. Fecir vaktinde uyanır. Ve yetevaddau fil beyt. Ve evde abdest alır. Ve yezhebu ilel mescid. Ve mescide gider. Camiye gider. Yusalli Tahirun el fecra fil mescidi. Tahir sabah namazını camide kılar. Tahirun yakra'ul Kur'ane. Tahir Kur'an okur. Ve la yenamu ba'de salati. Namazdan sonra uyumaz. Peki, e, şimdi bu parçaya ilişkin sorulara bakalım. Meta yestaykizu Tahirun. E, Tahir ne zaman uyanır? Cevabı burada. Şu an mouse'umu e, altında gezdirdiğim cümle. Yestaykizu Tahirun indel fecri. İkinci soru. Eyne yetavaddau? Nerede abdest alır? Bu sorunun cevabı işte burada. Yetavaddau fil beyt. Yetavaddau fil beyt. Üçüncü soruya geçiyorum. Eyne yezhebu? Nereye gider? Cevabı burada. Yezhebu ilel mescid. Camiye gider. Dördüncü soru. Eyne yusalli el fecra? Sabah namazını nerede kılar? Yusalli el fecra fil mescidi. Evet, sabah namazını camide kılar. Beşinci soru. Hel yenamu ba'de salah? Namazdan sonra uyur mu? Evet, ne diyeceğiz? La. La yenamu ba'de salah. Peki birinci la, hayır anlamında kullandığımız la. İkinci la ise fiilin zamanını olumsuzlaştırmamıza yarayan, bunu sağlayan, yani fiili olumsuzlaştıran la. Ne diyecekmişiz o zaman sevgili öğrencilerim? La, la yenamu ba'de salah. Peki altıncı soru. Mâzâ yef'alu ba'de salah? Namazdan sonra ne yapar? Evet, peki namazdan sonra ne yapıyordu Tahir? Yakra'ul Kur'âne. Peki hocam ben yakra'ul Kur'âne ba'de salah desem olur mu? Olur, kabulümüzdür. Yakra'ul Kur'âne deyip cümlenizi e, bitirebilirsiniz veya yakra'ul Kur'âne ba'de salati şeklinde de cevap verebilirsiniz. Peki bu alıştırmanın çözümlerine bakıyoruz şimdi. Hallu tedrib. E, bunlar defterinize yazılacak.
Yani ne yaparsınız? Ekrandan aldığınız e, yardımla bunları defterinize geçirirsiniz diye alıştırmaların çözümlerini yazılı olarak ekranınıza taşıyorum. O zaman birinci cümle yestaykizu tahirun indel fecr. İkinci cevap cümlesi yetevadda'u fil beyt. Aynı zamanda dikkat ederseniz yani bu tür paylaşımlarımız size hareketsiz okuma becerisi de kazandırıyor. Yani şimdi hocam ya burada ne yazıyor? Şunu ben okuyamıyorum. Şu mouse'u şu an üzerinde yani dolaştırdığınız, gezdirdiğiniz kelime, cümle ne ki ben okuyamıyorum deme durumunda değilsiniz. Yestaykuzu ifadesini defalarca defalarca okuduk. Öyleyse şurada yer alan cümleye hiçbir tane hareket koyma ihtiyacı olmaksızın e, bu cümleyi okuyabilirsiniz. Yestaykuzu tahirun indel fecri. İkinci cümle yetevadda'u fil beyti. Cümle üç yezhebu ilel mescidi. Dördüncü cümle yusalli el fecra fil mescidi. Beşinci sorunun cevabı la. La yanamu ba'de salati. Altıncı ve son sorunun cevabı ise yakra'ul Kur'ane. Peki efendim kaç sayfaya geçiyoruz? Sayfa yüz üçe kadar geldik. Bu sayfanın başında El vahdetur rabi'a, El hayatul yevmiyye, Ed-dersus sadisu ve thelâthûn. Dördüncü ünite, günlük hayat ünitesi, otuz altıncı ders başlığını görüyoruz. Sayfa başında El Kitabetu başlığı var. Artık e, her ünitenin sonunda olduğu gibi geleneksel olarak bu ünitenin sonunda da e, size yazı bilgileri verilecek. El-Ard sunum. E, sunumun elif maddesi. Sin ve şin harfleri çalıştırılacak burada. Şu an mouse'umla işaret ettiğim yerde sin harfini, şu an işaret ettiğim yerde de sol sütunda da şin harfini görüyorsunuz. Şu an işaret ettiğim hücrede sin harfinin başta yazılışı, efendim şu an ortada yazılışını ve şu an işaret ettiğim yerde ise sin harfinin sonda yazılışını görüyorsunuz. Şu an işaret ettiğim yerde birinci hücrede şin harfinin başta yazılışı, şu an işaret ettiğim yerde ortada yazılışı, şu an işaret ettiğim yerde ise sonda bitişik yazılışını görüyorsunuz. Zaten sin harfinin yazılışıyla şin harfinin yazılışı arasında bir fark yok. Ee, tek fark e, şin harfinin üç noktaya sahip oluşu. Peki sin harfinin başta yazılışını seeknusu, ortada yazılışını mescid, e, sonda yazılışını ise culus örneklendirmiş. Fakat buradaki culus örneği dikkat ederseniz e, sinin sonda bitişik yazılışını örneklendirmiyor. E, sinin bağımsız yazılışını örneklendiriyor çünkü e, vav harfi kendisinden sonra gelene, gelen harfe bitişmeden yazılan bir harf. Dolayısıyla sinin Burada şu an işaret ettiğim yerde e, sonda bağımsız yazılışını görüyorsunuz. Peki şakkatun şi'nin başta yazılışını, tuşahidu şi'nin ortada yazılışını, firaşun ise efendim şi'nin sonda yazılışını örneklendiriyor. Burada da yine örnekle yukarıda verilen e, şi'nin sonda bitişik yazılışı e, birbiriyle paralel olmamış. Yani burada şi'nin sonda bitişik yazılışını örneklendirecek bir kelime verilebilirdi. Şu an işaret ettiğim yerde de efendim si'nin e, sonda bitişik yazılışını örneklendirecek bir kelime seçilebilirdi. Peki e, şimdi alıştırma bir, et-tedribul evvel murra bi kalemike alel harf, e, sonra et-tedribul thani ensah. Birinci alıştırmada harflerin üzerinden gitmeniz isteniyor. İkinci alıştırmada ise verilen harfleri şu dört e, efendim çizgiye, boş bırakılan yere yazmanız isteniyor. Peki efendim bu sayfada sayfa yüz üçte üçüncü alıştırmaya kadar geldik. Fakat programımızın bu bölüm için de tasarlanan süreyi bitirmiş olduk. Gelecek bölümde görüşmek ümit ve duasıyla hepinize Arapça öğreniminizde zihin açıklığı ve üstün başarılar diliyorum. Fi emanillah.